Mustafa Kemal milli mücadele kazanıldıktan sonra meclisteki milletvekillerinin yenilenmesi gerektiğini savunmuştur. Bu durumun temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangileri gösterilebilir? Ekonomik sıkıntılar yaşanması hayır. İç isyanların çıkması hayır. Ordunun ihtiyaçlarının artması hayır. Ülke nüfusunun artması hayır. Fikir ayrılıklarının artmış olması. Çünkü yapılacak olan yeniliklerde, ülkeyi kalkındırmak amacıyla yapılacak olan inkılaplarda çok fazla muhalif taraf ortaya çıkmış ve yapılacak inkılapların temelini anlamadan muhalif etmeye başlamışlardır. Bu sebepten dolayı Mustafa Kemal fikir ayrılıklarının artmasının sebebiyle milli mücadelenin verilen meclisin dağıtılarak yeniden toparlanması için seçimlerin yapılmasını istemiştir. Milli mücadelenin kazanılmasından sonra Mustafa Kemal inkılapları yapabilmek için birlikte uyum içinde çalışabileceği insanlardan oluşan bir kadroya ihtiyaç duymuştur. Bu durum sonucunda öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirilmiştir? Ankara başkenti ilan edilmiş? Hayır. Cumhuriyet Halk Fırkası kurulmuştur? Evet. Aynı fikirde, aynı düşüncede olan kişileri bir çatı altına toplayacaktır. Kadın haklarının genişletilmesi? Hayır. Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine geri dönmesi? Hayır. Yabancı devletlerle olan ilişkilerin geliştirilmesi? Hayır. Buradaki temel amaç B seçeneği Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurulması, Mustafa Kemal'in inkılapları yapabilmek için uyum içinde çalışacak bir ekibi oluşturmak istemesidir. Yeni Türk Devleti'nde Halk Fırkası döneminde ilkelerinden hangilerinin uygulamalara karşı muhalefetlerin çıktığı söylenebilir? Evet, inkılapçılık karşıtı, muhalefet karşıtı kişiler vardır. Şeyh Said İsyanı, Menemen olayı, İzmir suikastı bunlara örnek olarak söylenir. Milliyetçilik olarak yok, devletçilik ilkesine karşı çıkanlar olmuştur. Ekonomide liberalizmi savunanlar olduğu için bu sebepten dolayı 2'yi elediğimizde 1 ve 3 D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Cumhuriyet döneminde kurulan istiklal mahkemelerinin durumlardan hangilerini gerçekleştirmeye yönelik faaliyetlerden bulunduğu söylenilebilir? Asker kaçaklarının engellenmesi, evet, bu anlamda söylenilebilir ama Cumhuriyet dönemi için söylediğimiz zaman hayır, çünkü Cumhuriyet döneminde savaşlar bitmiş, yani Cumhuriyet ilan edilmiş oluyor. Rejimin güçlendirilmesi, evet, bu anlamda etkili olmuştur ki rejime karşı çıkan isyanlar burada yargılanacaktır. Devletin güvenliğinin sağlanması, bu da yine aynı şekilde söylenilebilir. Devletin ve devlet adamlarının güvenliği, yani çıkan isyanların çıkmaması anlamında, ağır cezaların uygulanması anlamında böyle bir durum ortaya çıkmıştır. Bu sebepten dolayı 1'i elediğimizde 2 ve 3 yani D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmasında aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez? Halkın yönetimdeki temsil gücünü arttırmak söylenilebilir. Demokratik yapıyı güçlendirmek söylenilebilir. Meclis muhalefetin gücünü oluşturmak, evet, birbirini denetleyen partiler olsun diye söylenebilir. Hükümetin denetlenmesini sağlamak, az önce söyledik, söylenebilir. Tek dereceli seçim sistemine geçmek söylenemez. Böyle bir düşünce söz konusu değildir. Zaten iki dereceli seçim sistemi 1946 yılına kadar devam edecektir. O yüzden E seçeneği söylenemez olarak sorumuzun cevabı oluyor. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulduğu süreçte mecliste kabul edilen bir yasayla askerlik mesleği yapanların milletvekili olmaları yasaklanmıştır. Bu kanun ile temel olarak aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? Ordunun siyaset dışı tutulması, kesinlikle orduda askerlik yapanların siyaset yapamayacağı. Ya gitsin orduda çalışsın ya da gelsin siyaset yapsın. Yani bu ikisi bir arada olmaz mesajı verildiği söylenilebilir. Halkın temsil gücünün arttırılması hayır. Meclise üye sayısının arttırılması böylelikle azalır. Hayır. Seçme seçilme yaşının düşürülmesi hayır. Ordunun merkezden yönetilmesi hayır. Bu savaşla alakalı olan bir durumdur. O yüzden A seçeneği söylenebilir olarak sorumuzun cevabı oluyor. 17 Kasım 1924 tarihinde kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası zaman içerisinde rejimi tehdit eden bir yapıya dönüştüğü için 3 Haziran 1925 tarihinde kapatılmıştır. Buna göre Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası aşağıdaki kanunlardan hangisine dayandırılarak kapatılmıştır? Hıyaneti Vataniye Kanunu hayır. Bu 1924 yılında değil. Bu 1920 yıllarında TBMM'nin verdiği mücadeleler zamanında TBMM'nin açılmasında ortaya çıkarılmış bir kanundur. Firariler Kanunu hayır. Men'i Müskirat Kanunu hayır. Meni İsrafat Kanunu hayır. Takriri Sükun Kanunu evet. Huzur ve Güven Yasası 1925 yılında Şeyh Said isyanını bastırmak için çıkartılan kanun gereği Huzur ve Güven Yasası içerisinde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kapatılmış olacaktır. O yüzden E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Yeni Türk Devleti'nde Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasında etkili olan dış gelişme aşağıdakilerden hangisi olmuştur? 1929 Dünya Ekonomik Buhranı Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın evet etkili olacaktır. Ankara Antlaşması hayır. 1926 yılında ki Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930 yıllarında kurulacaktır. İkinci Dünya Savaşı daha yaşanmamış, Montreux Boğazlar Sözleşmesi daha gelmemiş, Balkan Antantı 1934 daha gelmemiş. Dolayısıyla burada 1929 ekonomik buhranının ülke içerisindeki etkilerini hafifletmek amacıyla ve hükümetin denetlenmesi amacıyla kurulmak istenen bir siyasi parti olma özelliğine sahiptir. O yüzden A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Mustafa Kemal'in isteği üzerine 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasına öncülük eden devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Serbest Cumhuriyet Fırkası derken ilk meclis başkanımız Fethi Okyar. Yani Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılarak Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı Mustafa Kemal'in isteği üzerine 1930'da kuran devlet adamımızdır. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği oluyor. Yukarıdaki gelişmelerin oluş sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Takrir-i Sükun yasasının çıkarılması, Şeyh Said isyanının yaşanması, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması. Birinci olarak isyan çıkacak. İsyan çıktıktan sonra onu bastırmak için Takrir-i Sükun yasası çıkartılacaktır. Bu yasa gereğince de Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılacaktır. Yani 2, 1, 3, yani C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucularından biri değildir? Adnan Adıvar, Kazım Karabekir, Rafet Bele, Rauf Orbay bunlardan bir tanesiyken Fevzi Çakmak, Maraşel Fevzi Çakmak'tır. Kendisi siyasetle uğraşmamış, orduda görev almış bir kişidir. O yüzden Genelkurmay Başkanı olması hasebiyle de bu Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında bulunmayacaktır. B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarından rejime yönelik bir isyan çıkması üzerine TBMM'nin Takrir-i Sükun Kanunu çıkarmıştır. Bu kanunun aşağıdakilerden hangisinin ortam hazırladığı savunulabilir? Çok parti hayata geçilmesine hayır, ortam hazırlamamış, hatta engellemiştir. Saltanat ve hilafet makamının birbirine ayrılmasına hayır. Bu saltanatın kaldırılmasıyla 1 Kasım 1922'de sağlanmış. İnkılapların güvence altına alınması, evet. Huzur ve güvenlik yasası ne yaptı? Cumhuriyet yıllarında rejime yönelik çıkan isyanı engellemek amacıyla meclis böyle bir karar alıyor. Dolayısıyla inkılapları güvence altına almış oluyor. Kabine sistemine geçilmesi Cumhuriyet'in ilanıyla kabine sistemine geçilmiştir. Yani bu da değil. Yeni Türk Devleti'nde ilk anayasanın ilan edilmesi 1921 Anayasası, bu da değil. Dolayısıyla C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Aşağıdakilerden hangisi Halk Fırkası kurucuları arasında yer almaz? Mustafa Kemal yer alır, İsmet İnönü, Safa Arıkan, Celal Bayar yer alırken Mehmet Akif Ersoy bu kurucular arasında yer almaz. Kendisi 1. Meclis'te Burdur Milletvekilliği yapmış olmasına rağmen Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ilk partinin kuruluşunda yer almamıştır. O yüzden sorumuzun cevabı E seçeneği Mehmet Akif Ersoy oluyor. Yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet Halk Fırkası'nın özellikleri arasındadır? Ekonomide 1929'dan itibaren devletçi bir anlayış benimsemiştir. Evet. Genel başkanlığını Mustafa Kemal yapmıştır. Evet. 1930 yılında iktidarı Demokrat Parti devretmiştir. Hayır. 1950'de iktidarı devrediyor. 3'ü elediğimizde 1 ve 2 C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Cumhuriyet döneminde çok partili hayata geçiş denemeleri yapılmış ancak istenilen sonuç alınamamıştır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin güçlendirildiği savunulabilir? Evet. Seçimlerin yenilenmesini hayır. Hükümetin denetlenmesini evet güçleştirmiştir. Demokrasinin yerleşmesini evet, bunu da güçlendirecek, yani güçleştirecektir. Zorlayacaktır daha doğrusu. 1'i elediğimizde 2 ve 3 D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Aşağıdakilerden hangisi 2. TBMM döneminde gerçekleşen gelişmelerden biri değildir? Arkadaşlar öncelikle 1. TBMM dönemini hatırlayalım o zaman. 1. TBMM 1920 yılında başlıyor. 1923'ün Nisan ayına kadar devam ediyor görevine. Ankara'nın başkent ilan edilmesi 2. TBMM dönemindedir arkadaşlar. 13 Ekim 1923 yılında olacak. Lozan Antlaşması'nın onaylanması da yine 2. TBMM döneminde Temmuz ayında 1923'te olacak arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilan edilmesi 29 Ekim 1923 olacak. Saltanatın kaldırılması ise 1922 arkadaşlar. Dolayısıyla 1. TBMM dönemindedir. Halifeliğin kaldırılması da 1924 olduğu için yine 2. TBMM döneminde. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır.